Ekonomik anlamda emeklilerin yükünü hafifletmek için atılan adımlar ve yapılan düzenlemeler kapsamında en düşük emekli maaşında sistem yeniden değişti. Hayat sebebiyle emeklilerin maaş alma beklentisi devam ediyor. Ekonomik anlamda emeklilerin yükünü hafifletmek için atılan adımlar ve yapılan düzenlemeler kapsamında en düşük emekli maaşında sistem yeniden değişti. SGK uzmanı gizli rakam hakkında konuştu. Temmuz ayı emeklilerin ve asgari ücretle çalışan vatandaşların aklındaki sorulardan biri de maaşların ne kadar artış göstereceği iken en düşük emekli maaşında sistem yeniden değişti. SGK uzmanı İsa Karakaş emekli maaşlarında 3000 ila 4000 Türk lirası arasında bir zaman beklendiğini ifade etti. Öte yandan asgari ücret konusunda da anayasa ihlali tartışmaları da gündemi meşgul ederken memurlar ve emekliler Temmuz ayı ile birlikte maaşlarına yansıyacak oranları merak ediyor. Her gün değişen fiyat etiketleri ve artan hayat pahalılığı, değişkenlik gösteren harcamalar kapsamında Temmuz ayında yapılacak maaş oranı emekliler için büyük önem arz ediyor. Her yıl iki kez memurlar ve emekliler için enflasyon oranlarına bağlı olarak gerçekleştirilen maaş artışlar Türkiye'nin Nisan ayı verilerine göre tüfenin aylık %3,18 ve yıllık %69,80 artış gösterdiği dikkate alınarak gerçekleştiriliyor. 6 aylık dönem için %25 civarında enflasyon bekleniyor. SGK ve Bağkur emeklileri ile memur ve memur emeklilerin yılın ilk 4 ayında yaşanan %18,72'lik enflasyonu artışı sebebiyle bir maaş artışı elde etti. Totalde 6 aylık enflasyonun %25'ye ulaşması beklenirken, en düşük emekli maaşlarına ilişkin ek haberleri ise SGK uzmanının açıklamalarıyla yeniden gündeme geldi. Asgari ücrele ilişkin ara zam haberleri çalışanları olumlu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomi Yönetimi ile birlikte işverenlerin asgari ücretin yılda bir kez revize ifade edilmişti. Asgari ücretle ilgili ortaya çıkan detay milyonlarca çalışanı mutlu etti. 2024 Nisan ayı itibariyle açlık sınırı 17.725 Türk Lirası, yoksulluk sınırı ise 57.736 Türk olarak saptandığı rapor raporuyla ortaya kondu. Başka bir deyişle rapor asgari ücretin mevcut açlık sınırının altında kaldığını ifade ediyor. Sosyal adaletin sağlanması ve enflasyonun etkilerine karşı alım gücünün korunması için Temmuz ayında bir güncelleme yapılması gerektiğini ifade eden Karakaş. Asgari ücreti herhangi bir yasal düzenleme olmadan artırabilirsiniz. Örneğin, 2001 yıllarında asgari ücreti 4 kez artırdık. Bu artışlar yıl içinde 4 kez gerçekleşti, sonrasında 3 kez daha artırıldı. 2016 yılına kadar her Ocak ve Temmuz ayında iki kez arttırdık. Ancak enflasyon düşünce artışları yalnızca bir kez gerçekleştirmeye başladık. 2022 yılında yüksek enflasyon nedeniyle tekrar iki kez artış yapmak zorunda kaldık. SGK baş uzmanı Karakaş, Asgari ücretin yalnızca beslenmeyle sınırlı olmadığını, ulaşımdan konuta, gündelik yaşamın birçok unsuruyla ilişkili olduğunu vurgulayarak, açlık sınırının altında kalan asgari ücret seviyelerinin yasalara ve anayasaya aykırı olduğunu belirtti. Hayat pahalılığı ve fiyat etiketlerindeki değişkenlik sürerken, müjdeli haberler gelmeye devam ediyor. 15 milyon emeklinin adı ve soyadı açıklandı. Emekli maaşlarına yapılacak ilave ödemelerin kapılarını aradayan bu gelişmeyle birlikte, emeklilerin rahat nefes alması umut ediliyor yapılacak ödemelere ek olarak 10.000 TL'lik bir ödeme de gündeme getirildi. Emeklilere yönelik sunulan bu ödeme imkanıyla birlikte Ziraat Bankası tarafından da 10.000 Türk Lirası kredi kampanyası sunuluyor. Emeklilere sağlanan bu ödemelerle birlikte milyonlarca emeklinin rahat bir nefes alması bekleniyor. Son dönemlerde yapılan düzenlemeler kapsamında ilave ödemelerin yapmaya başlanması aynı zamanda hayat standartlarının da yükselmesinin önünü açacak. Ziraat Bankası'nın emeklilere özel olarak tasarlamış olduğu bu kampanya 10.000 TL'lik kredi imkanından faydalanmanızı sağlıyor. Bu kapsamda krediyi vatandaşlar ihtiyaçlarına yönelik olarak kullanabiliyor. Geri ödeme koşulları da yine emeklinin bütçesine uygun olarak düzenleniyor. Ülkemizde milyonlarca emekli, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zamanı merakla bekliyor. Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı gibi ekonomik faktörler emeklilerin alım gücünü giderek azaltıyor. Bu nedenle emekliler için maaş zammı, geçimlerini sürdürebilmeleri ve ekonomik olarak ayakta kalabilmeleri açısından büyük bir önem taşıyor. Son 4 aylık enflasyon verilerine göre, emeklilerin maaşlarından %18.72'lik bir erime yaşandı belirlendi. Bu durum, emeklilerin maaşlarının alım gücünün giderek azaldığını ortaya koyuyor. Social SGK, masalında yapılması Temmuz ayının gelmesiyle birlikte emeklilerin ve asgari ücretle çalışan vatandaşların aklındaki en büyük sorulardan biri maaşların ne kadar artış göstereceği oluyor. Bu noktada SGK uzmanlarının yaptığı açıklamalar büyük bir önem taşıyor. Uzmanlar gizli rakamlar ve veriler hakkında konuşarak Temmuz ayındaki maaş artışlarının ne yönde olabileceği konusunda önemli ipuçları veriyor. Özellikle takvim gazetesi yazarı Faruk Erdem'in açıkladığı maaş zam tahminleri, emekliler arasında büyük bir merak ve heyecanla karşılanıyor. Erdem'e göre, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için 6 aylık zam oranı %26.24, memur ve memur emeklileri için ise %20.75 olacak. Buna ek olarak, refah payı beklentisiyle birlikte zam oranının %35-40 bandına çıkabileceği öngörülüyor. Emeklilerin beklentisi, maaş zammının hayat standartlarını yükseltme ve ekonomik olarak rahatlamalarını sağlama konusundaki kritik rolü nedeniyle oldukça yüksek. Ancak yüksek enflasyonun etkisiyle alım gücünün azalması, yapılan zamların yetersiz kalacağı endişesini beraberinde getiriyor. Sonuç olarak, Temmuz ayında yapılacak olan maaş zammı sadece emeklilerin değil, genel olarak ülke ekonomisinin de seyrini belirleyen önemli bir faktör olacak. Emekliler Açıklanan zam oranlarını ve olası eklemeleri büyük bir dikkatle takip ediyor ve gelecek dönemde yapılacak düzenlemelerin kendileri üzerindeki etkilerini yakından izliyor. SGK uzmanı İsa Karakaş, emekli maaşlarında Temmuz ayında 3000 ila 4000 Türk lirası arasında bir zam beklendiğini ifade etti. Bu açıklama, milyonlarca emeklinin merakla beklediği Temmuz ayı maaş ile ilgili önemli bir tahmin olarak değerlendiriliyor. Öte yandan, Asgari ücret konusundaki tartışmalarda gündemi meşgul ederken, memurlar ve emekliler, Temmuz ayı ile birlikte maaşlarına yansıyacak oranları merakla bekliyor. Her gün değişen fiyat etiketleri ve artan hayat pahalılığı, emeklilerin harcamalarını olumsuz etkiliyor ve bu nedenle Temmuz ayında yapılacak maaş zammı büyük bir önem arz ediyor. Her yıl iki kez memurlar ve emekliler için enflasyon oranlarına bağlı olarak gerçekleştirilen maaş artışları, Türkiye'nin Nisan ayı verilerine göre TÜP'nin aylık %3,18 ve yıllık %69,80 artış gösterdiği dikkate alınarak gerçekleştiriliyor. 6 aylık dönem için %25 civarında enflasyon beklenirken SGK ve Bağpur emeklileri ile memur ve memur emeklileri, yılın ilk 4 ayında yaşanan %18,70'lik enflasyon artışı sebebiyle bir maaş artışı elde etti. Uzmanların açıklamaları, en düşük emekli maaşlarına ilişkin ek haberleri yeniden gündeme getirirken, emeklilerin Temmuz ayında alacakları maaş sanma konusundaki beklentilerini artırıyor. Emekliler, yaşadıkları ekonomik sıkıntıların hafifletilmesi ve daha iyi bir yaşam standartına sahip olabilmek adına yapılacak zam oranlarını büyük bir merakla bekliyor. Asgari ücretle ilgili ara zam haberleri, milyonlarca çalışanı olumlu bir şekilde etkiledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ekonomi yönetimiyle birlikte işverenlerin asgari ücretin yılda bir kez revize edilmesi gerektiğini ifade etmişti. Bu açıklama, çalışanların maaşlarının belirlenmesindeki belirsizliği azaltarak işçiler arasında memnuniyetle karşılandı. 2024 Nisan ayı itibariyle yapılan bir rapor, açlık sınırının 17.725 Türk Lirası ve yoksulluk sınırının ise 57.736 Türk Lirası olarak belirlendiğini ortaya koydu. Bu rapor, asgari ücretin mevcut açlık sınırının altında kaldığını gösteriyor. SGK uzmanı İsa Karakaş, sosyal adaletin sağlanması ve enflasyonun etkilerine karşı alım gücünün korunması için Temmuz ayında asgari ücrete güncelleme yapılması gerektiğini ifade etti. SGK uzmanı İsa Karakaş, demek ki maaşlarında Temmuz ayında 3 bin ila 4.000 bin Türk lirası arasında bir zam beklendiğini ifade etti. Bu açıklama milyonlarca emeklinin merakla beklediği Temmuz ayı maaş ile ilgili önemli bir tahmin olarak değerlendiriliyor. Öte yandan asgari ücret konusundaki tartışmalar da gündemi meşgul ederken memurlar ve emekliler Temmuz ayı ile birlikte maaşlarına yansıyacak oranları merakla bekliyor. Her gün değişen fiyat etiketleri ve artan hayat pahalılığı emeklilerin harcamalarını olumsuz etkiliyor ve bu nedenle Temmuz ayında yapılacak maaş zammı büyük bir önem arz ediyor. Her yıl iki kez memurlar ve emekliler için enflasyon oranlarına bağlı olarak gerçekleştirilen maaş artışları, Türkiye'nin Nisan ayı verilerine göre tüfenin aylık %3,18 ve yıllık %69,80 artış gösterdiği dikkate alınarak gerçekleştiriliyor. 6 aylık dönem için %25 civarında enflasyon beklenirken SGK ve Bağpur emeklileri ile memur ve memur emeklileri, yılın ilk 4 ayında yaşanan %18,70'lik enflasyon artışı sebebiyle bir maaş artışı elde etti. Uzmanların açıklamaları, en düşük emekli maaşlarına ilişkin ek haberleri yeniden gündeme getirirken, emeklilerin Temmuz ayında alacakları maaş sanma konusundaki beklentilerini artırıyor. Emekliler, yaşadıkları ekonomik sıkıntıların hafifletilmesi ve daha iyi bir yaşam standartına sahip olabilmek adına yapılacak zam oranlarını büyük bir merakla bekliyor.